Bayağı da genişmiş ha, geniş. Honor Magic altı Pro ile çekiyoruz arkadaşlar. Sabah işe gidiyoruz. Saat beş elli dört. Araba böyle ses yapıyor işte. Niğde'ye gidiyoruz. Niğde'den malzeme alıp geleceğiz. İnşallah kısmet olursa. Görüntü böyle. İyi. Beğendim. Videoyu durdurup tekrar üstüne kayıt yapabiliyoruz. Tekrardan edit yapmaya gerek yok yani. Durdurma, devam ettirme seçeneği de var.